Şu fünyeleri takılan arkadaşlar. Lütfen gezinip durmayın burada. Gidin bir yere oturun. Kafamı karıştırıyorsunuz ya.
Sami abi ne kadarın var?
Bir saate kadar biter Aysu.
Abi amma çok ölen var ya. Ya başrolleri bile fünye taktılar. Senarist ne yapmak istiyor? Toplu katliam falan mı?
Oğlum bak bu dizi sezon finali yapıyor. Yapımcı şimdi bunların alayını tarayacak. Kaşede anlaşamayanlar ölecek. Anlaşanlar da bir iki bölüm hastane sonra devam. Oğlum bir nevi pazarlık çatışması. Yani diziler bunları sezon finaline doğru yaparlar.
Fünyesini taktıklarım. Bir ayrılın buradan. Tekrar tekrar söyletmeyin bana.
Hadi babacığım Allah.
Gidin başka bir yerde bekleyin.
Vallahi patlayacağına.
Kafamı karıştırıyorsunuz.
Niye bağırıyor abi bu?
Sami abi, hoca ne kadarın var diye soruyor.
Darlandırmayın beni Aysu. yirmi beş kişiye fünye taktım. Daha onlarca insan var. Bir saate kadar biter herhalde, ben ne bileyim. Kimde sıra?
Abi ben, ben bağırmana...
Burada mısın?
Buradayım abi, bağırmana gerek yok.
Sami abi vallahi bak bu ara çok gerginsin ha.
Tamam abi, tamam hadi. Abi ya, bu eşleme yanlış mı olmuş sanki ya? Kablolara bak.
Ne yanlış olmuş?
Eşleme?
Ne eşleşmesi kardeşim? Sen bana işimi mi öğretiyorsun?
Yok abi, ben kabloları öyle görünce yanlış anladım herhalde.
Hadi kardeşim hadi.
Tamam.
Herkes kendi işine baksın, ben de kendi işime bakayım. Buralarda bekleme. Git başka yerde bekle. Buralarda gezinip durma. Ha.
Benim işim bu zaten. Ben elektronik mühendisiyim ya. Servet abi. Herifin bir yüzüme tükürmediği kaldı lan. Sen git ordinardüslerden eğitim al. Herif kalksın yüzüne yüzüne bağırsın. Servet abiyi gördün mü?
Azarını yedin geldin yine değil mi lan? Ya Murat oğlum bak sen bir öğrenemedin ha susmayı.
Oğlum gördüm gördüm kabloları yanlış bağladı herif ya. Ya kısa devre yaparsa?
Sana ne oğlum? Sana ne ya? Yaparsa ona yapar. Sana mı soracaklar hesabını?
<laughs> Doğru ya. Bana ne ki ya? Bana ne lan? Bana ne?
Neyse canım ben tuvalete gideyim. Servet abim gelirse söylersin.
Evet.
Karışma kimseye.
Hadi.
Abdullah abi sen halledersin sabah. Ben uğraşırım ya. Tamam tamam. Hadi arıyorum kapat. Bu kadar belli etme oğlum.
Ne ya?
Ya beni yeme şimdi Murat. Sabahtan beri gözün kızın üstünde.
Ya hangi hangi kızın dalmış? Servet abi ya. Geldi yine özel tipini sevdiğim.
Oğlum gidip konuşsana. Bak vallahi bekletirsen kaparlar. Geç kalırsın.
Cesaretim yok ya. Ya hayır derse? Ya doğru zamanı bekliyorum Servet abi.
Doğru zaman ne zaman Murat?
Ne zaman?
Şimdi. Bak ben bugün Ceyda'ya sordum özel tip olmak istiyor musun diye. Ne dedi bana biliyor musun? Hayır. Niye?
Niye?
Ekipten ayrılmak istemiyordu ondan oğlum.
Neden ekipten ayrılmak istemiyor?
La oğlum ben sana bugün daha çok akıllısın dedim. Biraz aklını kullansana. Senin için. Hadi git konuş.
Abi ben böyle bu tarz konuları öyle hemen şey demiyorum. Tıkanıyorum ya. Gelme üstüme ya.
Niye oğlum? Sette bir şey kafana takılınca cır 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 konuşuyorsun.
Ya o mecbur kaldığım için konuşuyorum.
Buna da mecbursun lan. Bak ben görüyorum mecbursun. Hadi git konuş.
Abi ben normalde böyle bir adam değilim ya. Harbi diyorum bak sen beni çok garip bir dönemimde tanıdın abi.
Sen de beni. Oğlum baksana bir etrafına. Hı? Gecenin bir yarısı yaşamamış, katliamı yaşamış gibi gösteren insanlar var. Normal mi? Bak, buradaki normal olan insan sensin. Asıl gidip konuşmazsan bu garip olur. Hadi bak bakayım bana. Hadi kendini topla. Hadi güveniyorum oğlum sana. İlk günkü gibi ol. Kendine güven. Hadi. Hadi oğlum. Hadi aslanım benim hadi. Oğlum ne yapıyorsun oğlum ben?
Yemin ediyorum özür dilerim.
Hemen şımarmaya başlıyorsun. Geç.
Özür dilerim. <laughs> Tamam tamam dur.
Hele bir sahnede işte bizi tutmaları gerekiyor. Tamam mı? Bir türlü tutamadılar. Ya bir noktada Kıvanç'la ben başladık gülmeye.
Ceyda.
Efendim Murat?
E, müsaitsen iki dakika konuşabilir miyiz?
Tabii.
Hadi kardeşim. Hadi. Sete. Sete gidiyorsunuz.
Ceyda. Ben senden seni hayır ya <clears throat> seni değil ya ee, senden çok özür dilerim ya, böyle baş başa olunca çok zor oluyormuş.
Yani istersen kalabalığa geçelim, orada söyle.
Hayır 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 hayır. O, orada asla o şekilde söyleyemem. Ben senden hoşlanıyorum.
Biliyorum.
Nasıl, ne, neyi, nasıl biliyorsun ya?
Ay de senden duymak çok iyi geldi.
Ka- kalbim <laughs> yerinden fırlayacak gibi şu an. O kadar eko.
Çay ocağını taradılar. Bir iki saate bitirir inşallah ya. Ya yanlış oynuyorsun oğlum. Al şu kapıyı. Heh, tamam.
Servet koş. Yardımcı oyuncular patlıyor.
Ne? Yürü. Yürü kızım yürü yürü yürü. Allah Allah. Ne oluyor lan burada? Aa, benimki patlamamış. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kalk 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 kalk. Birader kalk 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 kalk. Hanımefendi gel. Gel bakalım. Oğlum tutma şunu gel. Allah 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 Allah. Gel. Hadi otur. Otur otur otur. Hadi geç bakayım sen kardeşim geç. Geç geç. Geç sen.
Paydos.